İşte bugün sizlerle çok pis şeylere gireceğiz. Zombilerin hepsini temizleyeceğim.
Şu anda kablodan anca oho oho.
Taklacı. Geberdi bir tane. Açlık sıkıntımız da yok. Taklacı. O kardeşim. Burada bir geber. Oha nasıl lan? Taklacı. Oo takli.
Bu tatlı zafer değil, ballı zafer.
Lan beni mi dövmeye çalış? Hepsini vallahi takli gittim be. Oo, bunu da geberttik. Oyi oyi. Gelin le. Gelin sizi WhatsApp. Lan öldürdü be. Aa hepsi. Aa bir tane kalmıştı ya. Sinir krizi yaptım. Olamaz. Lan bu taraf. Bu kaldığım yerden devam mı bu? Acaba? Dur filozofu tanımal. Şimdi o zaman buradakileri takliye getir. Bu geberdiyle. Oo, Pikocan. Bunu ben nasıl döveceğim be? Siz kendiniz taklaya gelin. Getiremeyeceğimi sanıyordum taklacıyı. Kaç kaç kaç. Taklaya getiriyorlar. Taklaya getiriyorlar. Kaç. Taklaya getiriyorlar.
Oy.
Geber.
Ay 71.
O sniper. Çıtırıtın. O taramalı. Sniper. Evet, bu sniper işte çocuk. Şuş çocuk, artistlik mi? İşte. Dövüş dedim böyle kardeş. Çok sıkıntılar. Lan. Ne yapıyorsun? Kaçış planını mı yapıyorsun ki? Lan o nasıl bir yüz arkaya çıkıyor, bir öne çıkıyor Allah'ım. Geber. Çok pis olaylar.
Kırmızı tatil rengi mi anne?
Ne?
Kırmızı mı tatil rengi anne? Yüz rengi mi?
Ya oha, ne oldu la? Ya
Kırmızı tatil rengi mi? Bilmiyorum.
Allah'ım.
Bu arada bir şey soracağım size. Ödevleriniz yok mu sizin?
Bence bizimki.
Yangın var. Yangına bir çaka. Var mı? Aa var. Sınırsız mermi. Yok mu? Kalmamış.
Ben böyle ben kupa kasıyorum. 450 450 yapabilirim.
Bacım. Kaşık.
Yağlı kaşık.
Arkadaşım tepelerde dolaşıyorsun. Ne yapıyorsun la? Bak böyle za olur. Lan. İşte böyle taklaya gelirsin kardeşim. Lan nasıl çıktın oradan?
İki mermi daha gitti. Taklaya gel. Kardeşim taklaya gel. Oha be.
Ben böyle ben kupa kasmaya kadar güzel.
Ya hös ya. El. Mişinge mişinge.
Bizi bana sosu kırıyorsun. Sen bu daha önce. Ulan ben 7'de 8'de ben zor zor bitirdim.
Allah Allah.
Ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenebilirsiniz. Ay, hadi bakalım.